Profesör Doktor Vefik Arıca son dönemde artan koronavirüs vakalarında artış nedeniyle vatandaşlara uyarılarda bulundu.
İnşallah cümlemize, ülkemize hayırlı olsun.
Arıca koronavirüsün son iki yılda dünyayı önemli bir şekilde etkilediğini anlattı. Arıca son altı ayda genel bir rahatlama olmasına rağmen son aylarda pozitif vaka sayılarındaki artışa dikkat çekti. Koronavirüsten koruyan en önemli aktörün aşı olduğuna dikkat çeken Arıca, risk grubunda olan elli yaşın üzerine ve kronik hastaları olanlarda aşının yeniden gündeme geldiğini söyledi.
Aslında koronavirüs son iki yılın e, pandemide tüm dünyayı etkileyen e, bir durum ama özellikle son altı ayda genel bir rahatlama olmuştu ama tabii son aylarda görüyoruz ki artık etrafımızda, sağımızda, solumuzda pozitif olan vakaların arttığında Sayın Sağlık Bakanımızın da dediği gibi bir artış e, mevcut. Bu artışa yönelik neler yapılmalı, biz halk olarak neler yapmalıyız? Bizim bir kere üzerimize düşen görev, evet maskeyi her yerde kullanmayabiliriz ama riskli olan bölgelerde tekrar kullanabiliriz. Riskli olan bölgeler nereler? Kapalı alanlar, özellikle hastanelere girdiğimiz zamanlarda, yakın temasta olduğumuz durumlarda maskeyi tekrar aralıklı olarak kullanabiliriz. Bir o. İkincisi, en önemlisi tabii ki aşı. Bizi koruyan aşı. Özellikle risk grubunda olan elli yaşın üzerinde kronik rahatsızlığı olanlarda bu aşı tekrar gündeme geldi. Özellikle son üç ay içinde bu hastalığı geçirmemiş olanlarda bir doz tekrar aşı olmasına fayda var. Zaten elli yaş üzerindeki risk grubundakilere bu aşı tekrar tanımlandı. Bu aşı tek doz olması gerekiyor. Zorunlu değil ama olunduğu zaman koruyuculuğu yüzde yetmiş ile doksan üç arasında değişmekte. Özellikle Türkiye'de üretilen inaktif aşı dediğimiz Turkovac aşısı şu an e, en etkin gözüken, Türkiye'de en etkin gözüken aşılardan biri. Sayın Sağlık Bakanımızın da dediği gibi tek doz Turkovac aşısı risk gruplarında, elli yaş üzerinde, kronik rahatsızlığı olanlarda, e, sık hastalananlarda, e, son üç ay içinde eğer bu hastalığı geçirmemiş ise aşı olmalarında fayda var. E, BioNTech olduk, tekrar BioNTech mi olalım? Sinovac olduk, Çin aşısı Sinovac mı olalım? Turkovac, Turkovac mı? Ya da çapraz dediğimiz hibrit aşılama mı diye. Aslında hibrit aşılamanın, yani o çapraz aşılamanın çok daha etkin olduğuna dair ciddi yayınlar var. Ama tabii bunlar isteğe kalmış durumda. Eğer, eğer siz BioNTech aşısı oldunuz, çok ağır geçirdiniz, kendinizi rahatsız ettiniz, e, Sinovac olabilirsiniz. Veya yerli ve milli aşı istiyorsunuz, ben Türkiye'de üretilen bir aşı olmak istiyorum ve etkin de olsun istiyorsanız Turkovac aşısını e, yapabilirsiniz. Ama hibrit aşılama, çapraz aşılamanın etkin olduğuna dair çalışmalar daha üst düzey.